Sürekli maruz kalıyoruz, sürekli karşılaşıyoruz. İnsanlar her ne kadar birbirlerinin gönüllerini kırmamak anlamında, eksik kalmamak anlamında hediye olarak yapsa bile sonuçta yapılan iş sahtekarlık. En çok hangi ürünler? Artık ürünler değerlendiği için, rakamsal olarak paha biçilmez bir şeyler satıldığı için bu rakamlar çeyrek bile olsa 400 lira artık. Onun da sahtesini alıp takabiliyorlar en basit baz alınan rakamdan. Bilezikten, yüzükten, küpeden artık her şeyin sahtesi mevcut. Birçok ürün var. Hatta bu işin içinde alaylı olmayanlar anlamıyor, ayıramıyor. Ancak kesmek, bakmak lazım. Ayar suyuna vurmak lazım. Ya da formül olarak birçok ateşe vurulabilir. Kontrol etmek lazım. Rastgele almamak lazım. Meslektaşları da bu anlamda uyarıyoruz yani. Kontrol etmeden alınmayacak. Vatandaş bildiği yerden alışveriş yapacak. Vatandaş şunu asla unutmamalı. Ucuz altın yoktur. Orada bir iş vardır o işin içinde. Bunu asla unutmayacaklar. Kesinlikle altın işi güven işidir. Güvendiği yerden alacak, bildiği yerden alacak. Doğru yapmış olacak. Ayırt edebilmesi için ürünü bozması lazım. Doku olarak kırması lazım ki ancak içinin sahte olup olmadığını görmesi lazım. Bu işlemi yaparken de zaten yeni eski ayrımı olarak yeni olanlarda daha ziyade bu işler oluyor. Eski altınlarda genelde sahte olmaz çünkü rengi açılmış olur, solmuş olur, bozulmuş olur. Dokusunu koruyamaz. Çünkü üzeri bir tür boyama, kaplamadır yani. Biz de dönemsel olarak yani müşteri yoğunluğunda, kalabalığında kontrol etmeden aldığımız ürünlerde sahte aldığımız şeyler oluyor. Dolayısıyla temkinli hareket etmek lazım. Kontrol etmeden, bakmadan almamak lazım.
Bunlar sahte. Nasıl ayırt edebiliriz bunları? Şöyle bir bakabilir misiniz?
Bizde bunların aynılarından var. Sanıyorum bu jüteden 5 liraya alınmış bir ürün. Biz aynısını, biz bunların artık her şeyin orijinali ve sahtesi var.
Peki orijinalleri var mı bu ürünlerin?
Bakın böyle. Sizin alıp getirdiğiniz.
Yan yana koyabilir miyiz?
Böyle bakın. Baktığınızda hiçbir şey anlaşılmıyor.
Peki orijinalin fiyatı ne kadar?
Orijinali 420 lira. Siz sanıyorum 5 liraya almışsınız. Üzerinde etiketi var. Aynı şekilde getirdiğin yüzük mesela birebir aynısı var burada. 1000 lira civarında satıyoruz. 4-4,5 gram gibi bir altın. Burada da sanıyorum 3-5 liraya alınmış bir yüzük var. Görselde aynı ama renk olarak ben mesleğimden dolayı anlayabiliyorum altın olmadığını. Renginden, elimdeki yoğunluğun tok olduğu halde ağır gelmediğinden anlayabiliyorum.
Peki vatandaşlar bunu nasıl anlayabilir?
Vatandaş bildiği yerden alışveriş yapacak. Rastgele bir yerden alışveriş yapmayacak. Fiyat ucuz diye asla onu talep etmeyecek. Herhangi birisi yolda bu 500 lira ama sana 250'ye veririm dediğinde almayacak.
Kuyumcu bu anlamda kullanacak, kuyumcuya gelecek, kuyumcudan alışveriş yapacak.
İmalat sektörü olarak en muzdarip olduğumuz imitasyon ürünler. Şimdi altın sektöründe olan bir insan çekirdekten yetişip altının özgül ağırlığıyla birlikte altın olduğunu anlayabilmesi çok önemli. Anlayamadığı zaman sahte ürün, bu getirdiğiniz sahte ürün gerçeğiyle birebir örtüşmez. Gramı örtüşmez. Yine anlayamadığı zaman, gram da tuttu diyelim, yine anlayamadığı zaman ne yaparsın? Şüphelendiğin ürünü tabii kesemiyoruz. Belli metalde. İşte farklı, sert, kesilmiyor. Sadece dışına yaldız boyayla kaplanmış, sahte olduğu belli. Ya da bunu bizim her kuyumcunun elinde mevcut olan mihenk taşı dediğimiz ayar taşına sürtüp işte 14 mi, 18 mi, 22 mi ilk baştan kontrol etmesi gerekiyor. Üretici olarak en muzdarip olduğumuz olaylardan birisi de sahte. Gözden kaçırdığın an 1 kilo altın da olsa 50 santimlik yabancı bir madde 1 kilo altını bozuyor. Bu da üreticinin hem zaman kaybına hem mal kaybına yol açıyor. O yüzden imalat sektöründe olanlar özellikle altınını eritmeden önce bütün aldığı hurdaları elden geçirmesi gerekiyor ve teker teker kontrol etmesi gerekiyor. Şimdi az önce sahte olan ürünü işte buraya sürtüyoruz. Renk farklı. En düşük ayarımız olan 14 ayarı suyunu sürüyoruz. Sürdüğümüz üründen eser kalmadı. Eser kalmadı. Bir de bunu gerçek altında göstereyim size. Evet, bu gerçek altın. Bu da biz imalat sektörü olduğumuz için gerçek altını sürüyoruz. Rengi diğeriyle farklı. Yine bak kaybolmadı, yok olmadı. Bu da altının gerçek olduğu anlaşılıyor. Bu şekilde bir nevi mihenk taşına sürterek sahte ile gerçek olanı yardımcı olurlar. Yani bu şekilde halledebilirler. Olayı çözmüş olurlar. Ama altından iyi anlaması gerekiyor. Her gördüğün sarıyı altın olarak algılamaması gerekiyor.